Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde e, duraklama devri siyasi ilişkilerini çalışacağız. Duraklama devri neydi? bin beş yüz yetmiş dokuzda Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle, yani Kanuni'nin veziri olan, sonra üçüncü Murat'a ve üçüncü Se-, ikinci Selim'e de, e, vezirlik yapmış olan Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle bin beş yüz yetmiş dokuzda başlar. bin altı yüz doksan dokuzdaki Karlofça Antlaşması'na kadar devam eden döneme duraklama devri diyoruz. Ee, siyasi ilişkiler demek de devletin diğer devletlerle olan, komşularıyla olan ilişkilerine bakacağız. Öncelikle Os-, Osmanlı İran ilişkileri. bin beş yüz elli beş Amasya Antlaşması neymiş? Ee, bin beş yüz elli beş Amasya Antlaşması Osmanlı ile İran arasında imzalanan ilk antlaşmaymış arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim zamanında Çaldıran Savaşı yapıldı. Daha sonraki mücadeleler de var. Ama ilk antlaşma Kanuni döneminde ki Amasya Antlaşması'ymış. Bu ilkleri unutmayın arkadaşlar. İlk demek ben buradan soru olacağım demek. Soru çıkar buradan demek. İran Savaşları. Şah İsmail, bu birinci Şah İsmail değil, ikinci Şah İsmail. Evet. Bakın burada da bin beş yüz doksan Ferhat Paşa Antlaşması var. Buna bakalım şimdi. Ferhat Paşa Antlaşması önemine bakalım. bin beş yüz doksan yılında imzalanmış. Bu antlaşma Osmanlı'nın doğudaki en geniş sınırlarına ulaştığı antlaşmaymış. Bakın doğudaki en geniş sınırlarına. Ee, birazdan göreceğiz. Ee, batıdaki en geniş sınırlarına ulaştığı antlaşmayı da neydi? bin altı yüz yetmiş iki yılındaki Bucaş Antlaşması'ydı. Bu Bucaş batı, Ferhat Paşa doğudaki en geniş sınırlarına ulaştığı antlaşma. Yani bundan daha ileriye gidememiş. Evet. Ferhat Paşa Antlaşması bozulunca İran tekrar ileri harekete geçmiş. Tabii ki Avusturya Savaşlarını, Osmanlı-Avusturya Savaşlarını görüyor. Ee, Osmanlı Avusturya ile meşgul olurken hemen arkadan tekrar saldırıya geçiyor. Evet. Buradan bakalım. Çünkü Avusturya ile savaş halinde olduğu için İran arkadan tekrar saldırıya geçiyor. Bağdat'ı ele geçirmek için. Tabii Anadolu'da bir taraftan da Celal isyanları var. Evet. Kanalıma abone olmuşsunuzdur umarım arkadaşlar.
Nasuh Paşa Antlaşması var burada. bin altı yüz on birde imzalanmış. Bakın Ferhat Paşa ile aldığı en, en geniş sınırlarımızı en ileri noktaya gitmiştik. Bunun birçoğunu geri vermişiz Nasuh Paşa Antlaşması'yla. Evet. Yeniden savaşlar başlıyor. Serav Antlaşması var burada. Evet, tekrar düzenlemeler var. Osmanlı, İran, daha önce yapılan Nasuh Paşa Antlaşması ile ilgili sınır düzenlemesi yapılmış. Hemen bakalım. Evet, dördüncü Murat dönemine geldik. Evet, en uzun Osmanlı-İran savaşlarının bulunduğu dönem bu dönemmiş arkadaşlar. Evet, kitabımızda da var bunlar. Ders kitabımızda. Tabi burada özet, nokta atışı, soru çıkabilecek yerler. Benim slide videolarım. dördüncü Murat'ın önce çocukluk dönemi var. Biliyorsunuz o dönemi kim idare ediyordu? Kösem Sultan idare ediyordu. Daha sonra dördüncü Murat biraz büyüyünce artık yirmili yaşlarına gelince ne yapıyor? Ee, Kösem Sultan'ı bir kenara bırakıp devlet yönetimini kendisi ele alıyor. Revan Seferi ve Bağdat Seferi var dördüncü Murat'ın yaptığı. Evet, bu Revan Seferi ile Bağdat Seferi hemen arkasından bakacağız. Kasr-ı Şirin Antlaşması işte çok önemli bir nokta arkadaşlar. Buradan soru gelir her zaman. bin altı yüz otuz dokuz yılında imzalanmış. Önemi, bakın bugünkü Türkiye-İran sınırı, yani bin altı yüz otuz dokuz yılında imzalanan Kasr-ı Şirin Antlaşması yaklaşık dört yüz yıl e, boyunca devam etmiş. Yani Osmanlı-İran sınırı o gün çizilmiş. O günden bugüne kadar Osmanlı ile İran arasında bir sınır sorunu olmamış. Kasr-ı Şirin Antlaşması nedir diye soracak olursak, Osmanlı-İran sınırını belirleyen ve bugüne kadar geçerli olan antlaşmadır demeniz gerekir arkadaşlar.
Şimdi geldik Osmanlı-Venedik ilişkiler. Venedik biliyorsunuz denizci bir devlet. İtalya şehir devletlerinden birisi. İtalya diye bir yer yoktu biliyorsunuz daha önce. bin sekiz yüz yetmiş yılında kuruldu İtalya. Venedik, Ceneviz, Napoli gibi e, küçük şehir devletleri vardı. Bunlar denizcilikle uğraşıyorlardı. Sonra bin sekiz yüz yetmişte e, kimdi onu birleştiren? Garibaldi miydi? Evet, e, birleştirdi. Almanya bin sekiz yüz yetmiş birde Bismarck tarafından birleştirildi. Almanya kuruldu. Evet, Venedik bu Akdeniz'den Osmanlı ile rekabet halindeymiş. on altıncı yüzyılda en büyük deniz gücü haline gelmiş. Tabii on altıncı yüzyıl bizim Barbaros Hayrettin Paşaların da Akdeniz'e hakim olduğu dönem, tabii ki en büyük rakibi Osmanlılar olur. Bakın Malta Korsanları bir Osmanlı devlet adamını Kızlar Ağası Sümbül Ağa'ya esir edince Venedik'le savaş durumuna girilmiş. Girit Seferi bin altı yüz kırk beşte başlıyor. bin altı yüz altmış dokuza kadar yirmi beş yıl kadar sürüyor arkadaşlar. Bakın bugün Yunan adaları sorunu var. Yunanlar denizdeki, Ege Denizi'ndeki, yani Adalar Denizi'ndeki adalarımızı silahlandırır, silahlandırıyor. Bir Girit adasını almak için bile yirmi beş yıl boyunca uğraşmışız, savaşmışız, kan dökmüşüz, kanımız dökülmüş. Ama maalesef bugün e, Yunanlılar gelip bizim o can pahasına on yıl, yirmi yıl uğraştığımız denizlerimizi tekrar ele geçiriyor. bin altı yüz elli bir bin altı yüz elli altıda Osmanlı-Venedik savaşları olmuş. Venedikliler İstanbul'a kadar gelecek olmuşlar. Evet. İnebahtı Savaşı'ndan sonra bizi yenmiş ve İstanbul'a kadar gelme tehlikesi ortaya çıkmış. Ama Köprülü Mehmet Paşa, evet, bin altı yüz altmış dokuzda da Girit üzerindeki egemenliğimiz tanınmış. Evet. Girit'in fethinden sonra donanmamız. Donanma nedir? Bizim savaş gemileri de donanma denir arkadaşlar. Lehistan-Polonya ilişkileri. İkisine birden bakacağız. Genç Osman tabi bin altı yüz on sekiz bin altı yüz yirmi iki Yeniçeriler tarafından şehit edilen ilk padişahtır biliyorsunuz. Hotin Seferi düzenleniyor. Burada evet bakalım Hotin Seferi Burada bin beş yüz seksen yedide Osmanlı himayesinden kurtulmuş ve hep her zaman Osmanlı'ya rakip olmuş. Ve Genç Osman da Lehistan üzerine sefere çıkmış. Ve bu savaş Yeniçerilerin gevşekliği yüzünden sonuç alınamamış, başarılı olunamamış. Bunun üzerine e, Hotin Antlaşması yapılmış ve Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemiş. Yani Genç Osman meselesi çok önemli arkadaşlar. Soru çıkar. Genç Osman'ı özellikle dikkatlice öğrenin. Bakın ezberleyin demiyorum, öğrenin. Bu Hotin Antlaşması'na baktık. Önemi burada var. Evet, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasını düşününce Yeniçeri, Genç Osman öldürülmüş, şehit edilmiş. Yeniçeriler tarafından şehit edilen padişah, ilk padişahtır. Bu dördüncü Mehmet zamanına geldik. Avcı Mehmet. elli yıl süren bir barış dönemi varmış. Tekrar dördüncü Mehmet'in son zamanlarına doğru tekrar Lehistan'la bir savaş durumuna girilmiş. Bakın Bucaş Antlaşması biraz önce söylemiştim Ferhat Paşa Antlaşması'nı konuşurken. E, bu Ferhat Paşa Antlaşması doğuda en geniş sınırlarımıza ulaştığımız antlaşmaydı. Ferhat Paşa Antlaşması da pardon Ferhat Paşa Antlaşması doğuda en geniş sınırlarımıza ulaştığımız antlaşma. Bucaş Antlaşması batıda en geniş sınırlarımıza ulaştığımız antlaşma. bin altı yüz yetmiş iki bin altı yüz yetmiş altı. Yani bin altı yüz yetmiş ikide imzalanmış, bin altı yüz yetmiş altıda tekrarlanmış. Aynı antlaşma bir daha imzalanmış. Burada maddeleri var. Önemi bakın. Sorular hep önemi diye gösteriyorum ben slaytlarımda, videolarımda. Topraklarına toprak kattı en son antlaşma. Yani en son toprak kazandığı, yani en son ileri noktaya, en ileri noktaya gitti antlaşma. En geniş sınırlarına ulaştığı antlaşma. Ve birkaç değişik şekilde söyledim. Siz nasıl anlarsanız artık. bin altı yüz otuz sekiz yazıyor. Değil tabi, tam ters yazmış. bin altı yüz seksen üç olacak. bin altı yüz seksen üç yılındaki ikinci Viyana kuşatması var. Şimdi göreceğiz. Bak. Lehistan ne yapmış? İkinci Viyana kuşatmasında Osmanlı'yı seksen bin kişilik ordusuyla arkadan vurmuş. Evet. Osmanlı-Avusturya ilişkileri çok önemli arkadaşlar. Bu özellikle Ö S Y M'nin yaptığı sınavlarda favori olarak Osmanlı-Avusturya ilişkileri sorar. Eğer duraklama devriyle ilgili soru soracaksa. Evet. Dikkatlice buraya da bakın.
Haçova bin beş yüz doksan beşte üçüncü Mehmet'in yaptığı Haçova Meydan Muharebesi. Şimdi ona bakacağız. Osmanlı'nın kazandığı en son meydan savaşı bu Haçova Meydan Savaşı. Zaferle sonuçlanan son büyük meydan savaşıymış. Bundan sonra zafer yok. Burada da maddeleri var. Sonuç. Evet, son meydan muharebesiymiş. Zaferle sonuçlanan. Evet, bir taraftan da arkadan İran vuruyor. İçeride de Celal isyanları var, karışıklıklar var. Bundan dolayı e, Avusturya ile bir barış, mecburi bir barış yapılıyor. Zitvatoruk Antlaşması. Size bir soru soruyorum burada. E, yorumlardan yazarsanız. E, İstanbul Antlaşması ile Zitvatoruk Antlaşması arasındaki fark. İstanbul Antlaşması'nı bin beş yüz otuz üç, e, bir önceki videomuzda da uzun uzun konuşmuştuk. E, derslerimizde videomuz var. Bakın Zitvatoruk Antlaşması da burada. Osmanlı Avusturya arasında yapılmış. Alınan kaleler, vergi kaldırılmış. Bakın ne diyor burada? Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na eşit sayılacaktı. Peki İstanbul Antlaşması'nda neydi? Nasıldı bin beş yüz otuz üçte? Bunu size soru olarak soruyorum. Ben öğrencilerime yaptığım bütün sınavlarda İstanbul Antlaşması ile Zitvatoruk Antlaşması'nda, Antlaşması arasındaki farkı yazınız diye klasik soru soruyorum. Önemi. Evet, Osmanlı İmparatoru ile Avusturya Kralı birbirine eşit hale gelmiş. Önemi burada. Evet, bin altı yüz altmış iki bin altı yüz altmış dört Avusturya. Evet, altmış yıl devam etmiş yaklaşık. Ve bundan sonra tekrar savaş durumuna geçilmiş. Fazıl Ahmet Paşa yürümüş ve bin altı yüz altmış dörtte Vasvar Antlaşması yapılmış. bin altı yüz altmış dörtte. Burada da maddeleri var.
Avusturya ile genelde Macaristan meselesinden dolayı hep bozuşuyoruz. Macaristan Avusturya'ya mı bağlı olacak, Osmanlı'ya mı bağlı olacak? Bakın arkadaşlar, çok önemli bir yere geldik. Bütün sınavların favori konusudur. İkinci Viyana Kuşatması. Burada Macaristan olaylarından dolayı Avusturya Savaşları başladı diyor. Osmanlı-Avusturya Savaşları. Burada Viyana üzerinde Sadrazam Kara Mustafa, Merzifon'da Kara Mustafa Paşa yürümüş ve evet, Papa ne yapıyormuş? Viyana'nın yardımına çağırmış bütün Avrupa'yı ve bir Avrupa ordularıyla Osmanlı Devleti Viyana önünde karşı karşıya gelmiş. Sonuçta çeşitli sebepleri var. Birazdan biraz daha bakacağız. E, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın hataları yüzünden ikinci Viyana kuşatması başarısızlıkla sonuçlanmış ve Merzifonlu Kara Mustafa Paşa idam edilmiş. Evet. Osmanlı ordusunun başarısız olma sebepleri. Kuşatma için gerekli toplar getirilmemiş. Avrupalı devletlerin Viyana'nın yardımına gelmesi. E, tabi burada Viyana'nın yardımına gelmeden Merzifonlu Kara Mustafa Paşa hızlı hareket etseydi bu yardım yetişmeden Viyana'yı alabilirdi. Bunu söylüyoruz. İşte burada son yürüyüşü geciktirdiği için, yani son darbeyi geç vurduğu için Avrupalılar yardıma geldi ve arkadan özellikle Lehistan'ın seksen bin kişilik ordusu gelip tabi Kırım, evet, önemi galip gelebilecekken en büyük, tarihteki en büyük bozgunu uğramışız. Yani yenebileceğimiz savaşı tan rezalet yaşamışız. Yani rezil olarak çıkmışız. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Sinirlerim bozuluyor hep bu. Bazı savaşlarda bizim böyle hatalarımız var Osmanlı Devleti'nin. Osmanlı Devleti'nin artık yaptırım gücü ne demek? Yani artık söylediğini yaptıramıyormuş. Yani üstünlüğü sona ermiş, bunu söylüyor. Evet, bin altı yüz seksen üç yılında ikinci Viyana kuşatmasından hemen sonra Avrupalı beş devlet ne yapıyormuş? Kutsal İttifak kurmuşlar ve Osmanlı'yı Avrupa'dan atmak için savaşlara girmişler. bin altı yüz seksen üçten bin altı yüz doksan dokuza kadar birazdan göreceğiz. Bir de Osmanlı Kutsal İttifak Savaşları var. Evet, bin altı yüz seksen üç artık bizim son e, ilk ve büyük yenilgimiz bin altı yüz seksen üçte başlıyor. Bundan da bin dokuz yüz yirmi bir yılındaki Sakarya Savaşı'na kadar sürekli yenilgiler devam ediyor arkadaşlar. Ee, Evet, Avrupa karşısında sürekli toprak kaybediyoruz. bin altı yüz, bin dokuz yüz yirmi bire kadar üç yüz yıl boyunca. iki yüz elli yıl boyunca. Burada söylüyor zaten Sakarya Savaşı'na kadar sürekli geri çekildik diyor. Evet, artık Türklerin yenilmez olduğu şeyi Avrupa'da yok olmuş. Artık Türkleri yenebiliriz. Avrupa'dan da atabiliriz. Hatta bin sekiz yüz on beşteki Viyana Konferansı'nda Türkleri bırakın Avrupa'dan atmayı, e, Şark meselesi dediğimiz meseleyle birlikte e, Türkleri Anadolu'dan da atılabileceği ortaya çık-, e, düşüncesine sahip olmuş Avrupalılar. Evet, Kutsal İttifak'a geldik. Kutsal İttifak neydi? bin altı yüz seksen üç yılından sonra beş büyük devletin Osmanlı'yı Avrupa'dan atmak için kurdukları birlik. Hristiyan Birliği. Hristiyanlar Müslümanları Avrupa'dan atacaklar. on altı yıl sürdü bu savaşlar. bin altı yüz seksen üçten bin altı yüz doksan dokuz yılına kadar. Burada padişahlar var. Bu devletler bakın Avusturya, Rusya, Venedik, Lehistan, Malta beş devlet. Osmanlı orduları bu on altı yıl süren savaşların tamamında yenilmişler. Yani bir aynı anda bir devlet beş büyük devletle savaşıyor. Ee, beş altı tane farklı cephede savaşıyor ve hemen hemen bütün savaşları kaybediyor. Aslında beş büyük devlet Avusturya, Rusya ve Lehistan, Venedik, Malta gibi denizde, denizci devletlerle hem denizden hem karadan farklı farklı cephelerde savaşıyor. Tabi az iş değil. Salankamen ve Zenta bozgunları var. Burada Salankamen'e bakalım önce. Osmanlı ordusu Salankamen'de bozguna uğramış. Zenta bozgunu. Evet, Zenta bozgununda Osmanlı ordusu imha edilmiş. Avusturya ordusu gelip Osmanlı ordusunu imha etmiş ve artık bu savaştan sonra yenilgiyi kabul etmişiz ve bin altı yüz doksan dokuz yılında Karlofça Antlaşması'nı imzalamışız. Karlofça bin altı yüz doksan dokuz, buraya bin altı yüz altmış dokuz yazılmış. Evet, bin altı yüz doksan dokuz. Maddeleri de şu şu topraklar buraya, bu bu topraklar verildi. Tabii ki Önemi. Önem, önemine bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ilk toprak kaybettiği antlaşma. Yani bin altı yüz doksan dokuz yılında toprak kaybetmemiş. Ama herhangi bir antlaşmayla toprak kaybetmemiş. Yani İran'la falan savaştı, aldı, verdi, geri kaybetti, geri kazandı ama imza atarak kabul ettiği toprak kaybettiği ilk antlaşma Karlofça Antlaşması arkadaşlar. Toprak kaybettiği ilk antlaşma. Osmanlı'nın askeri gücünün yetersizliği anlaşılmış. Bir. Evet, Mustafa da Osmanlı ordusunun başında son defa savaşa çıkan padişahmış. Evet, Osmanlı Devleti artık bu savaştan sonra hem savunmaya geçmiş, Avrupa saldırıya geçmiş, Osmanlı savunmaya geçmiş, bu, bu bir. Ve artık toprak kaybetmeye başlıyor. Evet, duraklama devri bitiyor. Ne demiştik? bin beş yüz yetmiş dokuzdan bin altı yüz doksan dokuza kadar olan yaklaşık yüz yirmi yıllık dönem neydi? Duraklama devriydi. Şimdi bin altı yüz doksan dokuzda ne başlıyormuş? Gerileme devri başlıyormuş. Gerileme devri de bin altı yüz doksan dokuzdan bin yedi yüz doksan ikideki Yaş Antlaşması'na kadar arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde bunları konuşacağız. İstanbul Antlaşması işte Karlofça Antlaşması'nın Rusya ile yapılmış şekli. Ruslar imzalamayınca Karlofça'yı onlarla ayrı bir antlaşma yaptık. Bu da İstanbul Antlaşması'dır. Maddeleri Azak Denizi, Azak Kalesi ve Azak Denizi. Bakın Rusya İstanbul'da bir elçi bulundurabilecek. Ruslar Kudüs meselesi, kutsal yerler meselesi. Bakın Rusya Karadeniz'e çıkma imkanını bulmuş. Daha sonra Akdeniz'e çıkma imkanını da bulacak. Rusların en büyük hedefi, en büyük amacı neydi zaten? Sıcak denizlere ulaşmak. Rusya'nın kuzeyinde buz denizi olduğu için güneyindeki Karadeniz'e ve Akdeniz'e sıcak deniz diyordu. En büyük amacı da e, sıcak denizlere ulaşmaktı. Rakibi tabii ki Osmanlı Devleti olduğu için Karadeniz Fatih Sultan Mehmet zamanında fethedilmişti. E, işte bakın Karadeniz kıyılarından toprak kazandı. Kale, Azak Kalesi'ni kazandı ve Karadeniz'e inme imkanını elde etti. Evet. Evet arkadaşlar, duraklama devri siyasi olayları budur. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Diğer videolarıma bakmayı unutmayın.